Günaydın arkadaşlar. Evet, bugün yine Peloton'la, Peloton İstanbul'la Bostancı'dan çıktık bu sefer. F1 pistine gidiyoruz. Hava biraz sisli ama güzel. Kısaları giydik artık yavaş yavaş. Orada Türkiye'nin en iyi bisikletçilerinden, en eski, eski demedim ama tecrübeli diyelim. Hep bunu ben yapıyorum ya. İrfan abimiz. Onun bir de sunumu vardı geçen gün, harika bir sunumdu. Yakında İnternette de olacak o, onu ben size paylaşırım. Harika bir şey yani, kesin kaçırmayın. Bisiklet tarihiyle ve beslenmesiyle ilgili mükemmel bir kaynak yani. Kendisi kaynak zaten. <laughs> Daha çok yararlanırız ondan. Evet, gruptan kopmayalım bu arada lak lak yaparken. Evet, şimdi böyle bir sürüş. Bu arada arka kameramız da var. Böyle bol bol açılı artık. Hadi bakalım, devam. Evet. Yine harika bir hava. Yine harika bir sürüş.
Biraz sisli bile.
<laughs> Sisteki bisikletçiler. Gerçekten harika bir grup. Bakın şuraya ya. Saymadım kaç kişi var ama bayağı kalabalık. Süper. İşte yaz geliyor. Siz de katılın böyle sürüşlere. Yaz gelince daha çok kalabalık olacağız. Bu sene çok eğleneceğiz.
Günaydın.
Günaydın. 27, 28, 29. Ulan bitmedi lan, 30. Amma geri gittim oğlum.
Oo Fatih kardeşim, görmedim seni.
40,
Selam, ne haber?
42. Günaydın.
43, 44, 45.
Kaç kişi? 45.
Tam 45 kişiyiz arkadaşlar. Bu arada grubun ön tarafı Tuzla'ya gitti ya lan. <laughs> Ben geride kaldım oğlum. Süper süper. Evet, hep ben çekecek değilim ya, burada da çekiyorlar. Suyumuzu ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet, öndeki kızlar kaçış grubu yapmış. Biz de onlarla kaçalım bakalım. Gelmişler ya lan. Yine harika bir sprint attık arkadaşlar. Nabız bir anda fırladı tabii ayı gibi. Oh. Şimdi tabii daha yolumuz var. Daha F1'e gidiyoruz. Biraz tırmanacağız. Biraz da eser oralar. Bu arada gözlüğü çıkardım çünkü sis var. Gözlük buğulanıyor muğulanıyor falan.
Şu anda 37 kilometre oldu benim Kadıköy'den çıktığım için. Buradan da F1 pistine gideceğiz. Süper bir tırmanış oldu. İşte burası tırmanış için çok iyi. Sahilde ısınıyorsun, sonra da yukarı doğru vuruyorsun. Şeyden bakın, buraya lap koyacağım hatta. Şu anda tam 36. 37. kilometredeyiz. Şimdi devam. Evet. Şimdi enerji almak lazım arkadaşlar. Muz falan unutmuşuz. Bu ayıcıklardan yiyeceğiz. Neydi bu, Haribo muydu?
Dünya şampiyonu yiyor vardır bir.
Yani. Ne yerse biz yiyoruz. <laughs> İnşallah kötü bir şeyler yemez kendisi.
Baskallar, çukurlar gözükmeyebilir.
Evet, şimdi F1'e doğru. Çok süper bir iniş var oradan.
F1'e doğru inişte.
Böyle gidiyoruz. Dikkatli olun, iyi tutun ha.
Oh.
Yardır yardır içeriye.
Biraz takviye alalım değil mi? Adam bayağı yemek almış ya.
Ya o kadar kolay mı?
<laughs> Onu. Evet, biraz takviye almak lazım arkadaşlar. İşte bu tadımın çıkardığı şeyler var. Bunlar güzel bak. Böyle her yerde bulunuyor. Güzel enerji verir yani. Fıstık yani. Ya bak burada da.
Depo yöneticisi de burada.
<laughs>
Yakında takımı da sponsor alacağız.
Ha.
Evet Burak.
Evet. Süper. Artık her sürüşe böyle ikişer tane falan gelir herhalde yani.
İkişer üçer kutu böyle koli neyse.
Ha. Sözü aldık bak peloton.
Evet.
<laughs> Peloton bak.
Fatih abi özel. <laughs>
<laughs> Süper. Şimdi burada da bir ufak mola verdik. 50 kilometre falan oldu bu arada. Bu arada saati pause yapmışım, orada kaldı. Bakalım o nasıl olacak. Strava'da olmadı. Bir yerde pause'a basmışım ben de öyle kalmış. <laughs> Onu şey yaparız.
Bugün bol bol ataklı bir antrenman oldu.
Bayağı atak, bayağı bayağı güzeldi.
İrfan abi olunca böyle oluyor.
Kızlar da süperdi vallahi. Onların antrenmanı da seyrettik biraz. <laughs> Eşlik ettik. Evet, şimdi ufak ufak geri dönüş başlıyor arkadaşlar. F1 pistindeydik. Buradan da şimdi bayağı keyifli bir dönüş olacak. Bu bayağı uzun vlog oldu bu ya. Baksanıza ama bayağı kalabalığız ya. <coughs> Yazın dediğim gibi çok daha kalabalık olacağız. Böyle her taraftaki sürüşlere gitmeye çalışın arkadaşlar. Çok keyifli oluyor. <coughs> Böyle sinsiler oluyor bir de. Arkana yatıyor bütün yol boyunca.
Fatih abi seni bekliyordum yatış için.
<laughs> Evet, gidiyoruz hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir sürüş yaptık. Bayağı keyifliydi. 45-47 bisiklet falan olduk. Şimdi yavaş yavaş dönüyoruz.
Evet, buraya Kaynarca'ya geldik arkadaşlar. Burada fotoğraf çekim falan varmış Pelotonistin, bakın şu gruba ya. Güzel, başarılı grup. Tebrik ediyoruz kendilerine, çok güzel toplanmışlar. Evet, şimdi burada ufacık bir mola verip ondan sonra Kadıköy'e devam. Belki bir de kahve içeriz bir yerde. Ama çok iyi sürdük bugün gerçekten. Çok başarılıydı. Şimdi de benim <laughs> yarış var yarın. Onun için ben bir an önce hemen recovery'e geçip dinlenmeye geçeceğim. Güzel beslenme falan. Ondan sonra yarın MTB. Sonra da MTB vlog geliyor. Bak hep bunlar vlog. Hep bunlar vlog. Hadi. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.